Tamam. Bunu da aldık. Da bunu da alalım. Monk's Missive. May the best win. Şuralarda bir yerde olması lazım. Ha tabu. Tabu'nu görmüştüm. Tamam, buldum ben. O Mother. The Two Fingers. Gösterelim. Let us go together. Aa, bunu
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.